Neden istifa etti ve bundan sonra neler olabilir? Bu sorunun peşine düşeceğiz.
Efendim mahkeme kararı var, yıkamıyoruz. Ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Abdulhamit Gül'ü sevmemesine neden olan faktörlerden birisi Süleyman Soylu'nun kendisi.
Hukuk arkadan gelsin değil, hukuk önden yürüsün, biz ona göre kendimizi ayarlayalım anlayışıdır hukuk devleti.
Bir Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı üzerinden Adalet Bakanı Abdulhamit Gül'ün tasfiyesi için lobi yapıldığı uzun süredir dile getiriliyordu. Bundan bir süre önce Adalet Bakanı Abdulhamit Gül'ün yakın çevresinden birisiyle aynı masadaydım. Ağzından şu söz çıktı. Hem Süleyman Soylu hem Abdulhamit Gül aynı iktidarın kabinesinde olamaz. Neden diye sorduğumda şöyle yanıt verdi. Bakın dedi, ya Abdulhamit Gül'ün daha reformist politikaları ya da Süleyman Soylu'nun aşırı güvenlikçi politikaları bir nevi bir yol olacak. İktidar, daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan her ikisini de idare edebilir halden uzaklaştı. İkisinden birisinin ayrılması gerekiyor. Ben bunu dinlerken karşımda konuşanın gözlerine baktım. Ses tonuna baktım. Aslında açıkçası Abdulhamit Gül'ün, yani yakını olduğu Abdulhamit Gül'ün kaybedeceğini düşünüyordu. Süleyman Soylu'nun kazanacağını düşünüyordu. Haklı da çıktı. Abdulhamit Gül havlu attı. Şimdi bakın, ben size Süleyman Soylu ile Abdulhamit Gül arasındaki kavgayı hatırlatmayacağım. Ya da bir zamanlar Abdulhamit Gül ile Berat Albayrak arasındaki çekişmenin ipuçlarını size söylemeyeceğim. Size başka bir şey anlatacağım. Neden istifa etti ve bundan sonra neler olabilir? Bu sorunun peşine düşeceğiz. Bakın, sordum tabii çevreye. Yani daha doğrusu Abdulhamit Gül'ün neden istifa ettiği sorusuna yanıt verebilecek bazı isimlere sordum. Nedir bu istifanın perde arkası? Bana mesela bir çevre M H P faktörünü söyledi. Ne demek istiyorsunuz diye sorduğumda ise şöyle yanıt verdiler. Bakın dediler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Abdulhamit Gül'ü sevmediği zaten bilinen bir şey. Peki neden sevmiyor diye sorarsınız, birkaç tez dile getirebiliriz. Bunlardan birisi şu. Bir kere Milliyetçi Hareket Partisi'nin Abdulhamit Gül'ü sevmemesine neden olan faktörlerden birisi Süleyman Soylu'nun kendisi. Yani Süleyman Soylu ile aynı kabinede, aynı iktidarda yer alması ve ikisinin arasında bir kavga gürültünün olması, ikisinin arasında bir çekişmenin olması Milliyetçi Hareket Partisi'nin Abdulhamit Gül'e olan karşı soğukluğunun nedenlerinden birisi. Hatta öyle bir dereceye gelmiş ki bir Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı üzerinden Adalet Bakanı Abdulhamit Gül'ün tasfiyesi için lobi yapıldığı uzun süredir dile getiriliyordu.
Belki de o lobi etkili oldu. Bir diğer tez ise asıl ayrışma konusu kadrolaşmadaydı. Yani Adalet Bakanlığı'ndaki kadrolaşmadaydı. Yani aslında savcılar ve hakimler arasındaki kadrolaşmadaydı. Ne mi demek istiyorum? Şunu. Bakın, Abdulhamit Gül Milli Gençlik Vakfı kökenli, M G V kökenli birisi. Şimdi M H P şöyle düşünüyor. Ya diyor, bu Adalet Bakanlığı kadrolarına, hakimlere ve savcılara hep bir şekilde M G V kökenliler, hakyolcular konuyor. Ve ülkücü kökenliler, Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakın olan isimler etkili koltuklara oturmuyor. İşte bu nedenle Milliyetçi Hareket Partisi Adalet Bakanı Abdulhamit Gül'ü bundan sorumlu tutuyor ve bundan dolayı açıkçası o koltuktan inmesini istiyordu. İşte bir tez de buydu. Bir diğer tez ise en çarpıcıydı. Hatırlarsanız ki sır değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan Saadet Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmasını istiyordu. Ve bu konuda en büyük destekçisi de yakın zamanda hayatını kaybeden Oğuzhan Asiltürk'tü. Şimdi deniyor ki işte Saadet Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi arasındaki o arabuluculuk görüşmelerinde en önemli rolü Abdulhamit Gül üstlendi. Ki zaten biliyoruz ki Abdulhamit Gül eski Saadet Partisi kökenli bir isimdi. İşte bu arabuluculuk rolünden Milliyet, Milliyetçi Hareket Partisi pek de memnun değildi. Şimdi düşünün, şöyle dile getiriyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi tek başına Adalet ve Kalkınma Partisi'nin politikalarını belirleyebiliyor. Eğer Saadet Partisi gibi bir diğer parti de Cumhur İttifakı'na katılırsa M H P'nin A K P üzerindeki gücü kırılacaktı. İşte bu katılımı destekleyen en önemli isimlerden biri de Abdulhamit Gül ise Abdulhamit Gül'ün tasfiye edilmesi gerekiyordu. Tabii dediğim gibi bu Milliyetçi Hareket Partisi iddiasını dile getirenlerin tezleri. Onlar bu senaryoyu, bu nedenleri öne sürüyorlar. Şimdi kulislerde konuşulan birkaç söylentiyi de dile getireyim. Deniyor ki Abdulhamit Gül'e yakın kaynaklar diyor ki aslında Gül Adalet Bakanlığı'ndan bir hafta önce istifa etti. Evet, bir hafta önce. Ve aynı kaynaklar diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir haftadır uygun zamanı kolluyordu. Ve uygun zamanı gördü, istifa tüm Türkiye'ye açıklandı. Peki neden? Neden istifa etti? Aynı kaynakların şöyle bir iddiası var. Bir hafta önceye gidin diyorlar. Bir hafta önceye gidiyoruz. Ne var bir hafta önce? Gazeteci Sedef Kabaş gözaltına alındı değil mi sabaha karşı? Ama bakıyoruz Abdulhamit Gül Sedef Kabaş'ı hedef göstermedi mi? Evet gösterdi. İşte bir nevi tutuklanmasına giden sürecin e, taşıyıcılarından biri olmadı mı? Bana kalırsa oldu. Kaldı ki Sedef Kabaş'ın avukatı da Abdulhamit Gül hakkında suç duyurusunda bulundu.
Ancak Gül'e yakın kaynaklar meselenin perde arkasında başka bir şeyin olduğunu iddia ediyorlar. Diyorlar ki, bakın diyorlar, Abdulhamit Gül, Sayın Bakan, böylesi Türkiye'nin konuştuğu konularda hep sessizliğini bozan bir isimdi. Başak Demirtaş örneğini hatırlayın. Başak Demirtaş'a sosyal medyadan saldırı yapıldığında sürpriz bir çıkış yapmıştı Abdulhamit Gül ve Başak Demirtaş'a sahip çıkmıştı. Bakın, Sedef Kabaş'ın dediğini doğru bulmuyor Abdulhamit Gül. Ancak ve ancak bilgi olarak söylüyoruz diyorlar. Abdulhamit Gül aslında tutuklanmasını da doğru bulmuyordu ve tutuklanmasını istemiyordu. Ancak bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı demeye getiriyorlar. Bunu söyleyen Abdulhamit Gül'e yakın insanlara şunu sordum. Ne yani? Abdulhamit Gül Sedef Kabaş yüzünden mi istifa etti? Hayır diyorlar. Bu bir birikim. Sedef Kabaş'ın tutuklanmasının da dahil olduğu bazı yargı kararları Adalet Bakanı'nı çok rahatsız ediyordu. Birikti, birikti, birikti ve taştı ve istifa etti. Tezleri bu yöndeydi. Şimdi hatta şunu dile getiriyorlar. Hatırlayın, biz yargı reformu, insan hakları eylem planı gibi çok önemli, çok önem atfettiğimiz projeler açıklamıştık. Ancak Abdulhamit Gül gördü ki kendisi ne kadar bu konuda çabalasa da aslında gerçeklik, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin izlediği politika kendi hayaliyle örtüşmüyordu. İstifa aslında tüm bunların toplamıydı. Dediğim gibi bu Abdulhamit Gül'ün yakın çevresinin bir şekilde duyulmasını istediği ya da lanse ettiği iddialar. Tam gerçek nedir zamanla öğreneceğiz. Peki önümüzdeki soru şu. Bundan sonra ne olacak? Bakın, çok net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Türkiye'yi daha sert bir iklim bekliyor. Süleyman Soylu'nun aşırı güvenlikçi politikalarının bir şekilde daha kolay hayata geçirilebileceği, engel tanınmayacağı, itiraz edilmeyeceği polis operasyonları ve yargı operasyonları bizi bekliyor. Adalet Bakanı Abdulhamit Gül bir anlamda Adalet ve Kalkınma Partisi için kafa karıştırıcı bir unsurdu. O unsur tasfiye edildi. Artık mayınlar temizlendi. Şu an seçime doğru giden Türkiye'de A K P iklimi daha sertleştirecek birisini buldu. Bekir Bozdağ bunun için önemli bir isimdi. Bir nevi aslında tırnak içinde kullanılabilecek de bir isimdi. Şimdi bizi daha zor günler bekliyor.